Türk dünyasında birlik ve beraberliğin, kardeşliğin devamı, güçlendirilebilmesi ve zenginleştirilebilmesi için bizim önerdiğimiz üç M prensibi dediğimiz bir prensibimiz var. Milliyetçi, modern, muhafazakar. Birincisi milliyetçilik anlayışı. Biz ilişkilerimizde milliyetçilik anlayışımızı doğru bir yere konumlandırmamız lazım. Zaten baskın nüfus Türk nüfusu. Fakat biz ırk temeline, ırk esasına dayanan bir milliyetçilikten ziyade kültür ve tarih esasına dayanan bir milliyetçiliği esas almamız gerekir. Şimdi Kazakistan'a baktığımızda Ruslar var, Koreliler var, değişik milletler var. Mesela ne yapmamız lazım? Irk temeli esasına göre bir milliyetçilik tesis etmeye kalkarsak bu Kazakistan'da bir huzursuzluğu tetiklemek anlamına gelir. Bu Özbekistan için de böyledir, bu Türkmenistan için de böyledir, bu Türkiye için de böyledir. Bugün bizim içimizde yaşayan, bin yıldır aynı topraklarda, aynı coğrafyada yaşadığımız, bizimle kaderi paylaşan Kürt kardeşlerimiz var. Boşnak kardeşlerimiz var, Arnavut kardeşlerimiz var, Çerkez kardeşlerimiz var. Dolayısıyla ırk esasına dayalı bir milliyetçilikten daha ziyade kültür esasına dayalı bir milliyetçiliğin benimsenmesi doğru olur kanaatindeyiz. Modernlik anlayışı. Tabii ki Türk dünyası beraber hareket etmeli, olabildiğince birbirine desteklemeli, birbirine alışverişte, ticarette, eğitimde, kültürde birbirine öncelik vermeli. Bunları yaparken işte dış politikada, dünya konjonktüründe kararlar alınırken mümkün olduğu kadar birbirleriyle beraber toplu hareket etmeye özen göstermeli. Bu bir güçtür. Birlikten kuvvet doğar. Ama bunu yaparken de Batı ile olan ilişkilerini, Batı dünyası ile olan ilişkilerini ve dünyadaki gelişmeleri takip etmeyi ihmal etmemeli. Şimdi modernlik dediğimiz zaman iki tane modern, modernizmin iki tane ayağı var. Birisi bilim, teknoloji ve sanata bakan ayağı, birisi de sosyal bilimler ayağı. Yani modern dünya olarak kabul ettiğimiz ülkelerin yönetim tarzları, sosyal yapıları vesaire. Tarihe baktığımızda insanlık tarihi altı yedi bin yıllık devlet deneyimi, beraber yaşama deneyimi, savaşlar, barışlar, anlaşmalar, büyük deneyimler sonucunda bir noktaya gelmiş. Ve bu deneyimlerin sonucunda bugün insanlığın ulaşabildiği en iyi yönetim sistemi olarak kabul edilen cumhuriyet ve demokrasi. Bu vazgeçilmez bir değer bizim için. Çünkü bir toplumda demokrasi varsa fikir özgürlüğü var, inanç özgürlüğü var, teşebbüs özgürlüğü var demektir. Fikir özgürlüğü, inanç özgürlüğü ve teşebbüs özgürlüğü olan toplumda yatırımcı olur. O topluma para gelir, o topluma yatırım gelir, o topluma beyin göç eder. O toplumda bilim adamı yetişir, sanatçı yetişir, fikir adamı yetişir. Eğer bunlar yoksa, istibdat altında yönetilen bir toplumsa, bir devletse o devletten bilim adamları, fikir adamları kaçar, sermaye kaçar. Dolayısıyla bizim mutlaka cumhuriyet ve demokrasi kavramına önem vermemiz ve tüm Türkiye Cumhuriyetlerde cumhuriyet, demokrasi kavramlarını Yaymaya ve e, bu bilinci gençlerimiz arasında oturtmaya önem vermemiz gerekir. Başka, hukukun üstünlüğü. Devletin vatandaşlarıyla olan ilişkileri din ve mezhep esasına ya da inançlara ya da inançsızlıklara dayanamaz. Devletin vatandaşıyla ilişkisi hukuk kurallarına göre dayanır. Dolayısıyla hukukun üstünlüğünün hakim olduğu Türk devletlerinde hukukun üstünlüğünün hakim olduğu bir yapıya doğru e, evrilmeye çalışmamız gerekir. Başka, laiklik. Peki devlet hukukuyla hareket edecek ama devlet bu hukukun kaynağı ne olacak? Yani hangi din olacak? Hangi mezhep olacak? Hangi mezhebin hangi kolunun görüşü olacak? Burada biz laiklik kavramının da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yalnız dünyada iki tip laiklik, laiklik uygulaması var. Fransız ihtilalini mütakiben dünyaya yayılan Jacoben laiklik, Fransız tipi laiklik. Birisi de İngiltere'den dünyaya yayılan seküler laiklik. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti olarak Fransız laisizmini benimsedik. Fransız laisizmi Fransa'nın doğası, yapısı gereği sert bir laiklik tarzıdır ve dine çok fazla müsamaha alanı bırakmayan bir laiklik tipidir. Biz de bunu uyguladığımız için laiklik Türkiye'de çok ciddi sorunlar yaşattı ve başörtülü kızlarımızı üniversiteye girememesi, İmam Hatipli öğrencilerimizin puanları ne olursa olsun diğer üniversitelere girememesi ve işte muhafazakar kesimin ikinci sınıf insan muamelesi görmesine varan çok değişik uygulamalar. Bunun arkasından işte yaşadığımız yirmi sekiz Şubatlar, tatsız olaylar ve Türkiye'ye yıllar kaybettiren, zaman kaybettiren, para kaybettiren bir dönemi de yaşamış olduk. Dolayısıyla biz seküler laikliğin, yani devletin hukukla hareket ettiği, hiçbir dine, inanca karışmadığı, bütün din ve inançlara eşit mesafede kaldığı bir laikliğin mutlaka olması gerektiğini düşünüyoruz. Müslümanlık görüşüne gelince şunu kabul etmemiz lazım ki dinsiz milletler yok olmaya mahkumdur. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. Dinsiz millet olmaz. Siz isteseniz de istemeseniz de halk bir şeye inanacak. Eğer dine lakayt kalalım, yani haftada bir saat din dersi koyalım, on dakika Hristiyanlık, on dakika Musevilik, on dakika Müslümanlık. Biz eşit duralım ama çocuk kendi tercihini yapsın derseniz, işte bizim neslimiz böyle heba oldu. Biz okullarda hiçbir din dersi falan görmedik. Gördüğümüz dersin de yani dini duygularımızı ve ihtiyaçlarımızı tatmin etme imkanı yoktu. Ve sonuçta ne oldu? Gençlerimiz, bizim kuşağımız cemaatlere yöneldi. Cemaatlere, tarikatlara yöneldi ve her cemaat nasıl bir din anlattıysa o dini, dine göre bir din inancı oluştu. E doğru insanlarla oturup kalkanlar daha doğru İslam'ı öğrenirken yanlış insanlarla oturup kalkanlar da İslam adına çok yanlış şeyler öğrendiler. Ve Türkiye'de Allah'a çok şükür sayıları çok yok ama İslam dünyasına baktığınız zaman on beş yaşındaki çocuklara Allah yolunda cihad adıyla ellerine Kalaşnikov silahlarını veren, üzerlerine bombayı koyup ölüme gönderen tarikatlar ve cemaatlerin varlığı bir gerçek. Biz kabul etsek de bir gerçek, kabul etmesek de bir gerçek. Dolayısıyla biz gençlerimize doğru İslam'ı, hak olan İslam'ı öğretebilmemiz gerekiyor. Onun için de burada işte ilahiyatçı hocalarımız var, bu işin ehli hocalarımız var. Biz din anlayışında mutlaka Hanifi Maturidi çizgi dediğimiz, yani Hoca Ahmet Yesevi ruhunu yaşatmamız lazım. Yani sevgi üzerinde duran, büyüklere saygı, küçüklere sevgi, doğaya sevgi, yaradılanı yaradandan dolayı seven Tüm inançlara, dinlere hoşgörülü, merhametli, ahlak üzerine odaklı bir din anlayışını bizim mutlaka yaymamız gerekir. Yani İslam'ı yaymamız gerekir.